Arkada bir tane mage var kardeş. Şu mageye ben bir gideyim.
Shadow
Ne? Gidemedim amına.
Ulan ben herkese hel atmaya koşuyorum ha.
çubuk atıyor.
Benim çarım her yere koşuyor.
Allah. Takılmış benim şey ya şuraya. Geldiler gene.
Oksu da orada lan.
Ha Mephisto geldi kanka çek. Oradan çık istersen.
Amına koyayım şu S T R on beşi çıkar şuradan ya.
S T R beğendiremiyoruz la burada.
Oğlum otuz varken on beşi ne yapayım amına koyayım.
<laughs> Kanki benim bir şey yapmam lazım ya. R P ikisi patladı.
Bir şey derken. Volkan sen neredesin lan?
Tek kasıyorum ya oğlum.
Volkan geziyor.
Ne?
Yan slottayım ya işte.
Göremedim.
Oh.
Az önce sordum da şimdi o Forti gitti mi? Ne oldu?
Dedi kaldı kardeşim beş G B dedi. Ben dedim dört buçuk G B'ye hayırlı olsun dedim. O da yok kanka dedi, beş G B dedi. Tamam dedim ben de. Kaldı yani.
Sanki Forti'yi kaptırmayak ya.
İstiyorsan al. Al istiyorsan beş G B'yi. Bunu atayım P M'yi.
Ha?
Atayım P M'yi. Al istiyorsan beş G B'yi.
Yani öncelik bizim şey alsın da.
Cemal istemedi. beş G B'ye dedi. Şey dört buçuğa dedi veriyorsa ver, vermiyorsa salla dedi. Tamam kardeş dedim ben de. Adam vermedi dört buçuk G B.
Ya onu anladım.
Sen istiyorsan eğer P M atayım.
Ya ben almayı alırdım da.
Dahası ne? Yani toplaman uzun sürüyor, haberin olsun.
İşte Cemal ya biliyorum kanki.
Kanka Acemi'nin yerini düzeltip bir aç kapa yapsana.
Benim ya lan o ne öyle tepelere çıkmış o.
Yok la, ekran bugu.
Buff da gelmedi de.
Ha, adını sen getir. Ya benim harcayacak bir şeyim olmadığı için öyle düşünüyorum yani.
Ya sen nasıl diyorsan kardeş işte ben sana diyorum da beş G B'yi adam bırakıyor. Şu an Cemal istemediği için ilk sırada sen varsın. Konuşayım mı diyorum.
Cemal geldi oraya, ben saldım buraya.
Ee, yok kanka dersen kalsın, sıkıntı yok.
Cemal'le konuşmak lazım. Oo kestiler la şeyleri.
Allah. La bu, bu çocuk ya mal ya dinlemiyor.
Kalabalık. Kanki geldiler geldiler. Şunu bak bana
İzot mizot geldi, saldıralım.
İzot lan bu.
On aldım.
Kalabalık geldiler.
Yok
Hasaslıyım.
Kendime bir kür aldım.
Kanki toplanın toplanın.
Kendime
Asasın canı az.
Kür aldım.
bir tek almam lazım. dokuz on aldım şimdi.
Bir on K çevirdim.
Pot bas.
Acemi, acemi tutamadım.
dokuz yüz altmış aldım.
Oğlum bu-
İzot düştü.
Sap verdim kafana bir tur. Tor düştü.
bak ortada geliyor Prens var ya geliyor.
İzot'un kafasına doğru. on aldım.
Bir on K aldım.
Kanki kür alsana kür
Bundayım ben şu an.
Pakito kür aldım.
alsana kür.
Kür aldım.
dokuz yüz altmış çevirdim. Shadow'a tek attım. Hemen kafana tor vereceğim.
Şurada bir on K kaldırdım.
Düştüler düştüler.
Tor düştü. Gittiler geri kalanı.
Düştüler.
Hepsi culuğa zıpladı la.
Hı.
Bir kalkanı patlasaydı.
Ben Acemi'ye S V atayım bir de R P R yapayım.
Hadi kardeş şuradan bir toplayak şunları.
Hı,
Şu kafamdakini kesin be.
Dur ona döneceğim ben.
Acemi takıldı kanka.
geliyor.
on dört olmuş bende.
on beşte bende var. Şimdi
Ben bir R P R yapıp geleceğim.
attığıyla birlikte.
on sekizde bende var.
on sekiz iyi.
Oğlum Acemi niye?
yirmi de bende var. Ortalama yirmi alacağız o zaman.
Oğlum
Rıdvan çarını düzelt.
yirmi bir tane de bende var.
Bir S V sallasana benim şuna.
Burada
Slot açaktı.
ha, geliyorlar kanki. Yola bunlar karışmış. Oo, bunlar nereden geldi? Bir anda toplandı geldi karışlar.
İlerideydi onlar, tohumlu attılar. Shizukalar muhtemelen yukarıda şeylerle uğraşıyor. Associated'larla.
Hmm.
Onlar o yüzden saldılar biraz bu tarafı. Biz niye oraya geldik Özkan'la ikimiz birlikte?
Acemi'yi de oraya koymuşum, ne alakaysa.
Hmm, bizim burada şu an şey var, Rıdvan var bir tek.
Kanka bir sese gelsene ya.
Hı hı.
Bu Forti'yi bir konuşak bir. Bizi duyuyor mu Cemal?
Duyuyor. Duyuyor. Seste zaten Cemal. <clears throat>
Ya o bana desin Özkan şöyle yapak böyle yapak. Ya çok nadir bir item olduğu için o da kötü. Şimdi adam biliyor bizim hep aldığımızı beş G B'den aşağı vermez. O da çok kötü bir şey. Ama değil mi? Maksimum dört buçuk yani. beşte oha ya.
Maksimum beş.
Şey maksimum beş olmaz.
Maksimum beş.
Yani beş bende de çok ya.
Hatta
sıfır bir de baba.
beş cidden çok ya.
üç buçuk dört alırsın bence de mantıklı.
Üç buçuğa imkansız da.
Üç buçuk alamazsın kardeş o itemi.
Dört dört buçuğa bulursan öp alnına koy.
Aynen dört dört buçuk kafi bence de mantıklı.
O adam şimdi bizim alacağımızı bildiği için beş diyor kesin. Başkası da dört.
beş yüksek, beş yüksek. dört dört buçuk
Dört dört buçuğa bulursan.
kafi.
Başkası sorsa maksimum vereceği dört buçukta.
Hı hı.
Seni tanıyorsa şimdi.
Hazır olun. Yok la pazarcının teki ya. Nadir item bilmem ne cart curt dedi. Tamam ben de dedim ki kardeş dedim istediği kadar nadir olsun amına koyayım bu item dedim. Nadir olunca bu itemi dedim sen sattığında dedim sana trilyon getirmeyecek. Yani çocuğa ben onu çok söyledim. Evet dedim nadir düşebilir ama dedim siz dedim nadir, sırf nadir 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 diye bu şekilde dedim davranamazsınız bir iteme. Bir itemin hak edişi var dedim. Bir itemin hak eder bir payı vardır. Sen onu gözünde büyütüyorsun. E sende mi yok? Bende on tane var dedim. Al dedim. Madem nadir item diyorsun dedim. Bende on beş tane var. Vereyim sana on beş tane dedim ya beş G B'de.
<laughs> Aynen.
Amına koyayım.
Aynen öyle.
Madem nadir nadir nadir. Ver bana beş G B'den elli, elli beş G B dedim ya.
yirmi yedi, aynen yirmi yedi tane var deseydin bizde.
Evet. Hani ne nadirliğinden bahsediyorsun? Nadir item işte zor düşüyor bilmem ne cart. <laughs> Amına koyayım. Bu item ilk çıktığında da zor düşüyordu. Hala zor düşüyor. Değişen bir şey yok onda.
Aynen öyle.
Ona bakarsan diğer itemler de kolay düşmüyor yani. Günlük gülistanlık düşmüyor diğer itemler. Kusura bakma yani. Sen kaç tane şeyden yüz tane M S gir bakayım. Kaç tane rol alıyorsun M S'den? yüz tane M S'den.
Alır
Hem nadir olduğundan değil de daha yeni girdiği için Fortigem kıran sayısı da az olduğu için anca anca birikiyor işte serverda.
Evet, yeni item.
İki sene sonra Kok'tan bir farkı kalmaz sayı olarak.
Yok lan kırmıyor kimse Fortikok amına koyayım.
Kimse kırmıyor abi.
Anca.
Ben, ben bir kere iki yüz tane kırdım. üç hafta önce. Ondan sonra daha da yani tövbe daha kırmam la. Hiçbir hiçbir bir şey atmaz da iki yüz tane de.
Niye la biz Cemal'le kırdığımızda bayağı atıyor.
Beş beş geldi.
Lan bir tane item almadınız mı o kadar da?
Atıyorsan
Siz de zaten.
bak dokuz yüz doksan dokuz tane kırmış.
yirmi iki mi ne?
<laughs> Bir tane kok almış.
Bir de L K P mi aldınız? Bir şey aldınız mı? Ne aldınız? Hiç aynen.
Bir tane
Oh, aldık aldık aldık.
Yani şey yirmi G B
Bin tane geme yani.
yirmi G B'ye mi mal oldu o zaman? on G B'lik mal yirmi G B'ye mal oldu. İşte o yüzden de diyorum hani bulmuşken alak mı? O da mantıklı da bilmiyorum dedim.
Ya ben bak mesela şu an şey istiyorum tamam mı? Hani en son çar bitirdikten sonra ben Akara lilimeleri Forti lilimeye çevireceğim inşallah en son. Ama nasıl? Forti lilime piyasada yok amına koyayım. iki K'dan iki G B'den tanesini alacağız herhalde.
Seninki iyi gene, bizimkine baksana anasını. <laughs> beş yüz beş yüz elli ne lan?
Paraya bak lan.
Bak mesela şu benim normal lilimenin yanına Forti şey koyayım dedim. Akara lilime koyayım dedim, tamam mı? Orospu çocuğu Timo ne dedi biliyor musun?
Ha.
otuz G B diyor. Artı üç Akara lilimeyi. Kardeş dedim sana dedim artı üç lilime vereyim dedim düz. Bana dedim artı üç Akara lilime ver dedim. Tamam mı? Arada ne kadar G B farkı isteyeceğim dedim. Kanka diyor yirmi G B isterim dedim. Siktir git amına koyayım dedim ya.
Akara lan altı üstü.
Lan dedim bir H P'nin farkı dedim yirmi G B mi dedim. bir H P'nin farkı.
Manyak lan. Aynen bir tane fazla veriyor.
H P fazla veriyor la Akara. Bir tane H P fazla veriyor.
Ahmet yolda gelirken uyuya mı kaldın lan? Heh, şimdi hareket etti çar.
Yok yok.
He? Ya Forti'de, Forti'de bir S T R fazla.
Yok kanki Forty üç.
bir S T R fazla Forti'de. Forti Lilime'de.
Halil'ime bilmiyorum da Kop'ta üç fark ediyor ya.
Forti Lilime'de bir S T R fark ediyor.
Vay anasını. Niye öyleymiş lan?
Nasıl bir fark eder ya? Fortilerin hepsinde üç değil mi?
Bir kardeş. Forti Lilime'ye bak. Forti Lilime sıfıra bak. Forti Lilime bire bak.
Oğlum Forti de bir tane fark ediyorsa o zaman Akara'yla aynı olur. Nasıl oluyor onu anlayamadım.
Akara'da health fark ediyor.
Ha,
Forti'de S T R fark ediyor.
He,
çok saçma.
<clears throat> Anladın mı? O yüzden de şey yapmak daha mantıklı geliyor. Bir Akara bir Forti.
Kanki mantıklısı ne biliyor musun? Hiçbir şey yapma. <laughs> Bence bırak öyle kalsın abi. Zotu bir pışpışlayak kanki ya.
Yani gel la Kriminal şunu kesek de oraya gidelim.
Atılmış.
Cemal amına koyayım bir tek başına otuz sekiz tane. Cemal lan. Oğlum bir ben anlamadım. Biz niye bu kadar az taş kastık? Bak biz seninle ikimiz girdiğimizde kırk sekiz tane taş kastık lan. İkimiz sadece. Ne pardon kırk sekiz diyorum altmış sekiz tane.
sayı fazla olduğu için. Çok kişi var da o yüzden.
La yok yok. Demek istediğim o değil benim.
Yine çok kastık zaten de.
İyi, ben de
Paydan ötürü böyle.
yirmi beş olmuş bende kanki.
Yok la Volkan sen biliyorsun. elli altı mı? altmış sekiz mi? Öyle bir taş kasmadık mı la biz Cemal'le ikimiz? Sadece iki kişi.
Tamam ama şu anda kasarsın işte onu diyorum ben de.
Ya. Yok ama bunda haklısın Cemal. Burası Lost'tan daha iyi.
Böyle kapatırsak tabii iyi.
Abi canım. Right candır ya. Geliyorlar kanki.
Evet, yirmi altı.
Kanki şunu geliyorlar, şunlara bir zıplayak da.
Geliyor.
Geldim on K kaldırdım.
Ben Mephisto'yu tutuyorum. Siz onlara da alın da. Kürünü mürünü alın.
Şu zıkkımı bir kestim mi? Kesemedim bir on K. Ee, bana mı geldin?
Tek attım sana pot bas.
Oo. O kim? İzot orospusuymuş.
Tor verdim oraya. Amsterdam kür aldım. Bir on çevirdim hemen. Hemen şu içinde küçülmüş asas mıdır, pres midir, nedir o?
Ama şu Priest'e bir şey atsana ya. Ortada geniye de bak.
Tor attım kafana.
Bizim D B amına koyayım biz ölünce geliyor.
<clears throat> Sap verdim kürüstü onlara.
Parazit.
Ben buff'ım da yokmuş. Bana oynayacak.
Kanki senin attım.
Kriminal tek attım, pot
Juno'nun yanına git.
Ben de buff da yok.
bas ölme.
Ben tek yiyeceğim.
Tor verdim hemen.
Verdim onun malisini.
Şu Ronelli Priest, D B'li kürüstü.
Aldım on K.
Malisini de verdim.
Beni doldur.
Oyna.
Beni doldurdu.
Onu aldım, pot bas.
Aldım. Aldım kür.
Aa,
Tek attım sana.
Kür aldım.
adam
Devam et.
Hemen gel kafama.
Aldım on K.
D S'li Priest'e hazır ol.
İçindeki içindeki küçülme topluya da aldım bir, bir tur daha kür.
Oha, tekledi beni direkt.
Aldım bir on K.
bana döndüler.
Kaldırdım kürünü. Aldım bir on K. Tekrar kaldırdım kürünü. Bak bana giren bana giren
Save atsana bana.
Cem, Cem Karı aynen Cem Karı getir. O dayanır oraya.
Toplu kür gelsin oraya. Onu aldım.
Kanki sen küreğe banacaksın artık. Sen vurma küreğe ban. Kür gel.
Sap verdim. İçine gelen parazitli sağda kaçan onu aldım. Pot bas. Cemkara tek attım.
Kanki şu Priest, Priest Cem Kara tek mi attı?
Tor verdim Utku senin kafana. Sen kürünü aldım. Sana bir tek attım. Bir parti kür gelirse onu aldım ben.
kaldırdım kür.
Hemen sap verdim kafana.
Aldım on K. Kaldırdım bir kür daha.
Samet'in de aldığı S C basmış var bir tane de.
Bir kür daha kaldırdım.
Abi arkasında adamın dört Priest amına koyayım geniye de
Tor verdim kafana.
Aldım on K'nı.
sayfa atıyor adam. Sikeceğim ya.
Ha,
Hemen şu D S, iç, öndeki Priest'e dön.
Verdim onun malisini. Kaldırdım bir kür.
D B'sini verdim ben onu. Samet tek attım sana.
Samet aldım sana bir on K.
O Bless takıyor zaten.
Lan kalkanı patladı ya.
Bless takıyor. Bless takıyor.
Kaldırdım kür.
Bless takıyor. Devam et ona. Bir kür gelsin.
Bir kür daha kaldırdım.
Onu aldım. Biz toplu buff ağacı bir şey sallasana.
O bir on da ben kaldırdım. Sana bir artı ağaca gönderdim.
Manamı çektim. Mana bas. Onu aldım.
Para vuruyorlar Cemkar'a.
Kaldırdım kür.
Cemkar tek attım.
Aldım on K. Kaldırdım bir kür daha.
Sap verdim bir tur.
Gitti. Biri gitti.
Tor verdim oraya. Soldaki Priest'in D B'si var.
Gitti.
Aldım bir on K.
Kürüstü D B'li. on aldım. Pot bas.
Kaldırdım kürü.
Amsterdam tek verdim ezbere.
Kal
Hemen Amsterdam'ın devam ettiğine parazit attım.
O da gitti.
O kaçana devam et. Devam et. Malis'in de var.
kaldırdım kürünü. Devam et sür onu. O malisli.
Sap verdim kafan saplı.
Ona ben de daldım.
Kafan saplı. Tor verdim oraya.
O
Onu aldım. Almadım.
yakındakine verdim malisi. Oyna.
Paraziti tekrar ona oyna.
O yatar. O yatar. O bende. Yapacağınız bula bir price kesemedim yine amına.
İzotu bırakma lan izotu. İzotu bırakma lan.
O izot nasıl kaçıyor kardeş dağdan tepeden böyle yukarı yukarı?
Ben de anlamadım.
Ekran bug'ı.
Ah D R yedi lavuk.
He?
Ekran bug'ı.
Acemiye bir aç kapa bir şey yapsana kanka.
Buff A C'miz bitti. Orada üç tane dört tane Priest var. Sürekli D B geliyordu.
Aynen.
Gelir yine diye düşünüyorum.
Gelecektir.
Gelirler aynen.
Evet.
O Shizuko geldi diye de aldılar ha. <laughs> Az önce.
Niye la kesmedik mi az önce onları da?
Kestik kestik. Ama Shizuko da içimizdeydi. Geldi bir geri gitti. Geri çektiler. Ha geliyorlar gene kanki. Oğlum ben ufalma topu basacağım ya yeter. Başka türlü kesilmiyor.
Kardeş içeri gidip bir sigara getirecektim ben ya.
Shadow nerede? Cemal Shadow'la mı oynuyor?
C C'ye de herhalde.
Ama bize giriyorlar bize.
Yeni yaşlı. Sap verdim.
İzot geldi Acemi'nin kafasında.
Acemi, acemiye kür aldım.
Tek attım acemiye.
Aldırdım kürü.
On aldım ben, kür gelsin.
Aldım on K. Bir kür daha aldım.
Tor verdim kaf. Almadım. Önün torlu.
İçinde price var.
Amsterdam tek attım.
Dikkat et içindeki asasa.
Bot bastım.
on K kaldırdım.
Kür gelsin. On aldım ben.
Bir kür kaldırdım. Bir kür daha kaldırdım.
Sap verdim. Bir daha sap verdim kür üstüne.
Ulan C C'nin sesi senden çok çıkıyor. Biraz bağır amına koyayım.
Bir kür daha kaldırdım.
Adam kür aldım diyor. Ben ne yapayım şimdi?
İşlerine girdim. Tor verdim kafana.
Acemi, Acemi'nin kürünü kaldırdım.
Hemen kafa, kafan torlu. Bir on çevir dokuz yüz altmış aldım. Samet öldü.
Bir toplu kaldırdım. on kaldır, on kaldır.
Piri, piri gitti piri.
Bir on kaldırdım.
Mana çekme geldi. on aldım. Pot bas. Ölme ölme ölme. on geldi.
Amsterdam onunu aldım.
dokuz yüz altmış aldım.
Bir kür daha kaldırdım.
Bir sap verdim kafana.
Tamam, bir kür kaldırdım.
Tor düş. Düşmedi. Manamı çekti. Tor şimdi düştü Cem Karı kafasına doğru.
Bir kür daha kaldırdım Amsterdam.
Tek verdim sana. Ölme.
Amsterdam teklini aldım kaç.
Bir tek attım ben sana.
Amsterdam teklini kürünü aldım.
Parton geldi. Hemen içine gelen İzot D B'si düştü.
Bir on kaldırdım. Bir kür daha kaldırdım.
Tor verdim İzot'un kafasına doğru. Kürüstü torlu. Devam et. Sap verdim bir tur.
İzot Malis. Kür kaldırdım.
İçindeki şu küçülmüş Prez D B'li.
İzot bana gelecek. Bir on daha kaldırdım.
Malisini verdim. İzot'un paraziti var.
İzot'a Malis'i verdim.
Devam et.
Onu, o benim. Ana Samet mi kesti la? Vay amına koyayım.
Keşke eksi yazsaydı.
Amına koyayım Samet kesti sikeceğim. Adam hayatında kesemez lan onu. <laughs>
Adam kesti mi kesti kardeşim. Orada Samet yazıyor mu? Yazıyor.
İyi.
Özkan.
Aç kapı. Heh.
Böyle mi kür kaldıran price tutuyorsun sen?
Aynen kanki. Sen kürleyeceksin. Acemi hil tutacak. Cemkar dolduracak. Cemkar ortada la. Cemkar'ı kesiyorlar. Aha patlattım onu.
Cem Kar'ın kürünü verdim ben. Sap verdim oraya. Kürüstü saplı orası. Tor, kürüstü tor verdim.
Kür kaldırdım.
dokuz yüz altmış aldım. Kendime kür aldım.
Kanka kürü kaldırdım ben de yetişirim oraya bilmiyorum.
Buff yok. Verdim. Patlaması.
Kür kaldırdım.
on aldım. Kür gelsin.
Bir on K aldım. Bir on K aldım.
Kür gelsin.
Bir kür daha kaldırdım.
Cem Kar'a bir kür daha aldım.
Karuslar geldi.
Sap verdim.
Bir kür daha kaldırdım.
Cem Kar'a bir kür daha aldım.
Karuslar geldi.
Sap verdim. En sağdaki Priest.
Bir kür daha kaldırdım.
Bak en sağdaki benim önümde Bless var onda.
Tekrar kaldır.
En sağdaki Priest.
Bir kür daha kaldırdım.
Bak en sağdaki benim önümde Bless var onda.
Tekrar kaldırdım kürü.
D B'li ot.
Kaldırdım kürü.
D B'li ot. Tor da verdim kafana. on çevirdim.
Bir kür daha.
Tor da verdim kafana. on çevirdim.
Bir kür daha kaldırdım.